İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Yine Basın Ofisi YouTube kanalında ve Tarık Eski Facebook sayfasında hesabında sizlerle birlikteyiz bu akşam. İftar öncesi sizlerle bir araya geliyoruz. Yayın açtık. Dün akşamki yayının sonunda bugün akşam üzeri ve gün içerisinde Trabzonspor Fenerbahçe maçının sonrasını, önünü, arkasını, gelişmeleri sizlerle paylaşacağımı, kendi analizlerimi sizlere ileteceğimi söylemiştim ve kaçırmamanızı orada öğütlemiştim. Evet, Trabzon'da bir Trabzonspor Fenerbahçe derbisi. Derbi değil tabii, aynı şehrin takımı olmadığı için maçı oynandı. Ama klasik Trabzonspor Fenerbahçe maçlarından bir tanesiydi. Sonuç itibariyle, olaylar itibariyle. Şimdi bakıldığında dün paylaştığım yazımda da o konuyu belirttim. Bir kere saha içindeki hemen bitiş düdüğünün arkasından meydana gelen o olayların yegane sorumlusu o bölümün itibariyle yegane sorumlusu maçın hakemi Halil Umut Meler'dir. Yazımda da bunu belirttim. Çünkü avaz avaz geliyorum diyor, o kaos, olaylar, maç sonunda meydana gelebilecek olaylar avaz avaz orada bağırarak kendisini belirtti. Ne yapması gerekiyordu? Benim bildiğim kadarıyla anonsunu yaptıracaktı. Soyunma odasına çekilecekti. Federasyon temsilcisini davet edecekti. Birlikte anons yapıldıktan sonra müsabakaya devam edilecek. Aynı şartlar, olumsuz şartlar devam ettiği takdirde düdüğünü çalıp maçı seyredecek. Orada tamamlatacak. Kararı Futbol Federasyonu'na bırakacaktı. Yapmadı. Israr etti. Oynatmakta ısrar etti. Onun için 90 dakikayı tamamlamak kafasıyla hareket etti. Ama çok büyük yanlış yaptı. Veya kendisine telkin edildi. Oynatması yönünde telkinler yapıldı. Bunlar hep muamma. İşin bu kısmı muamma. Ama Halil Umut Meler orada inisiyatifini kullanıp, tek yetkili kendisi çünkü o anda inisiyatifini kullanıp orada maçı seyredebilirdi. Yapmadı. Yani sonucu bir bakıma hazırladı. Saha içinden söz ediyoruz. O bitiş düdüğünün ardından Fenerbahçeli futbolcuların Trabzon tribünlerine yönelik işte Hamsi'den çağrışım yaptırarak bir nazireleri oldu. Yani olta atıp oltayla işte Hamsi'yi yakaladık gibilerinden böyle bir olta hareketi yaptılar. Bu zaten gergin olan, zaten burnundan soluyan Trabzon taraftarını çileden çıkarmaya yetti. Sahaya atlayan Trabzon'daki o taraftardan söz ediyorum. Ama maksatlı, yüzleri maskeli olayı tamamen provoke etmek için planlı bir şekilde atlayanlar bir tarafa. Onlar futbol teröristi olarak onlar tasarlamış, tamamen bu hareketi yapıyorlar. Ama orada büyük bir çoğunluk var ki o futbolcuların da yapmış olduğu hareketten sonra sahaya atlayan bir grup da var. Tabii bunlar tasvip edilmesi gereken, gerekmeyen, tasvibi beklemeyen, tasvibe muhtaç olmayan hareketlerde sahaya seyircinin girmesi, oradaki Fenerbahçeli futbolculara darp, şiddet uygulama yönelik hareketler, o bayrak direğe, köşe gönder direği neydi öyle ya? Yani tamamen mızrak. Orta çağdaki Haçlı şövalyelerin mızrakları gibi adam almış eline köşe gönderi Fenerbahçeli futbolcuya saldırıyor. Tabii ki tasvip edilmez. Ama şimdi bakın, Halil Umut Meler'i bir yere koyduk. Hemen arkasından gelen sorumlular bence Fenerbahçe kulübü yöneticileridir. Niye? Trabzon-Fenerbahçe maçlarının atmosferi belli ve bu atmosferi defaca solumuş olan yöneticiler var. En azından biliyor herkes. Orada maç öncesinde futbolculara bir uyarı yapılabilirdi. Yabancı futbolcular Trabzon-Fenerbahçe maçları arasındaki o gergin atmosferi bilmeyen futbolculara bir şekilde korkutmadan, ürkütmeden bir takım uyarılar yapılabilirdi, yapılmalıydı. 2014'te sanırım Fenerbahçe otobüsü kurşunlandı bize de. Maç sonrası Trabzon Ardeşen'de miydi? Maç sonrası. Faciayla sonuçlanabilecek bir olayın hemen kıyısından dönüldü ve bence o olay tamamen bir profesyonel iş. O atışlar, atımlar, o mermilerin otobüsün neresine denk geldiği falan. Orada tecrübeli şoför ve Allah'ın inayeti sayesinde can kaybı yaşanmadan böyle bir felaketin eşiğinden dönülmüştü. Bunu bilen Fenerbahçeliler, Fenerbahçeli yöneticiler futbolcularını uyarmak zorundaydılar. Uyarmaları gerekiyordu. Hemen soyunma odasına, hayır. Kendi tecrübelerimden de biliyorum. Soyunma odasına gitmek Hakemin bitiş düdüğüyle beraber soyunma odasına gitmek daha çok tahrikkar olur ve soyunma odası koridorlarında hazırlanmış olası bir tuzağı da harekete geçirmiş olur. Tamam, futbolcular doğrusunu yaptı takım halinde Fenerbahçe. Orta sahada birikti. Ama <clears throat> o birikiş orada daha sükunet içerisinde, daha sakinlik içerisinde olabilirdi, olmalıydı. Ama olmaya fırsat bulmadı. Bir anda tribünler boşaldı diyorsunuz. Tabii futbolcular da kendi canlarını, can güvenliklerini koruyarak şartlı refleks gereği sahaya atlayanlara karşı haklı tepkilerini koydular. Orada futbolculara zerre suç bulunmaz Fenerbahçeli futbolculara. Şimdi bunlar sorumlular ama esas hem sorumlu hem suçlu olanlar da var. Orada başta Futbol Federasyonu Başkanı olmak üzere Merkez Hakem Komitesi, Halil Umut Meler'in psikolojisindeki bir hakemi, söylenenler o ki kendisi istemese, ısrar dahi etse o maça ısrarla göndermek, o maça Halil Umut Meler'i atamak ve atandıktan sonra da Halil Umut Meler'in itirazına rağmen onun o maçı yönetmesi yönündeki ısrarla Halil Umut Meler'i Trabzonspor, Fenerbahçe maçına göndermek, görevlendirmek. Bu sorumsuzluk ve suçtur. Diğer sorumlular, dediğim gibi Fenerbahçe'nin yöneticilerle ilgili az evvel söylediğim gibi orada ilin valisi, mülki amirleri, emniyet müdürü başta olmak üzere günler öncesinden, bir hafta öncesinden hem istihbarat yönüyle hem haber alma yönüyle tedbir almak zorundaydılar. Her türlü tedbiri almak zorundaydılar. Saha içerisindeki güvenliği tesis etmek zorundaydılar. Maçtan sonra değil, maçtan önceki o gelişme, yani bir komple gelişme belli yani. Burada bir komple var. Trabzon Emniyeti ve Vali Bey, Trabzon Valisi Sayın Vali Bey bu konuda koordinasyon yönünden, uygulama yönünden sınıfta kalmışlardır. Bu onlara farklı yansıyacaktır, olumsuz yansıyacak diye düşünüyorum bürokratik açıdan. Şimdi bu tespitlerimizi yaptık. Ama işin daha başka bir enteresan boyutu var. Başlığımızda da tanıtımımızda da söylediğimiz gibi mevzu Fenerbahçe'de değil, siz daha anlayamadınız. Bu gezi eylemlerinde, o gezi kalkışmasındaki oradaki bazılarının oradaki kalkışmaya katılan Anarşist grupların, hatta bazı terörist grupların, tabi orada bulunan ilk bir gün, iki gün içerisindekilerini o safhane duygularla ilk plandakileri saymıyoruz. Ondan sonrası işi vandallığa erdenleri duvara yazmışlardı. Mesele birkaç ağaç değil, siz daha mevzuyu anlamadınız. Gezi'den başlayan sürecin devamı hala da sürüyor. Oradaki figürasyonda görevli olanlar bugün yine ön planda üzerlerine düşen, kendilerine verilen, biçilen rolü <clears throat> başarıyla oynamaya veya rollerini başarıyla tamamlamak, yürütebilmek için mücadele ediyorlar. Orada kimler varsa, orada Gezi'de kimler ne rol üstlenmişlerse şimdi aynı şekilde bu aşamada futbol müsabakaları, futbol takımları üzerinde devam ettiriyorlar. Gelen Fenerbahçe'yi ligden çekmek. Arkadaşlar bu hiç kolay bir olay. Fenerbahçe Kulübü, şanlı Fenerbahçe diyelim. Fenerbahçe Kulübü aynı zamanda borsaya açılmış bir şirkettir. Binlerce hissedarı var. Bakın, Fenerbahçe Kulübü'nün, Fenerbahçe'nin bir alt lige indirilmesine karar vermek demek yöneticiler için, yani kurul üyeleri için, hatta bunu söylemek, dile getirmek dahi tümüyle, tamamıyla provokasyondur. Nasıl provokasyondur? Ve spekülasyondur. Bu aynı zamanda borsa spekülatörlüğüne girer. Tamamıyla inanın bu borsa spekülatörlüğüne girer. Borsaya açılmış bir şirketin hisselerinin değer kaybedebileceğini göz önünde bulundurmadan böyle bir açıklama yapmak veya bunu hesap etmeden duygusal bir şekilde davranarak bir takım açıklamalar yapmak kelimenin tam anlamıyla borsa spekülasyonudur. Hisse senetleri üzerinde yapılacak spekülasyondur. Şimdi bilmiyorum Fenerbahçe'nin hisseleri arttı mı, yükseldi mi, ne oldu bilmiyorum. Ama Fenerbahçe ligden çekilme kararı alınırsa Fenerbahçe hisseleri dibe vuracak. Bu da birçok elinde Fenerbahçe hisse senedi bulunduranların önemli ölçüde zarar etmesi, iflas etmesi demektir.
Yöneticiler, o para babası yöneticiler çıkabilirler. Biz bunu karşılarız ama bunun kanunen bir müeyyidesi var. Siz parayı verebilirsiniz ayrı. Siz zararı karşılarsınız ayrı. Ama bunun ceza kanununda veya denetleme kurulu artık hangi kurulu bakıyorsa orada bir karşılığı var. Siz borsaya açılmış bir şirketle ilgili spekülatif söylemlerde bulunamazsınız. O şirketin sahibi de yapamaz. Yönetim kurulu da başkanı da yapamaz. Üyeleri de yapamaz. Hiç kimse yapamaz. Ali Koç çıktı. Ne dedi? Orada o hezeyan içerisinde ligden çekilmeyi düşünmek, işte 2 Nisan'da Fenerbahçe Genel Kurulu toplamak gibi gibi, yok zararları öderiz, cebimizden karşılarız, Fenerbahçe'yi biz alırız. Bu spekülasyondur. Fenerbahçe gibi bir şirketleşmiş bir kurum artık hale gelmiş bir yapıyı siz ikinci lige veya ligden çekmek keyfiyetinde değilsiniz. Orada farklı reaksiyonlar ortaya çıkar. Aksi parametreler ortaya çıkar. Bu duyguyla hareket edilecek, söylenecek, sarf edilecek sözler değildir. Bunu bir başka şirketin, borsaya açılmış bir şirketin yönetim kurulu başkanı, üyesi, yöneticilerinden biri söylese akşam sayımını içeri atarlar. Bu direkt spekülasyondur. Bu açıdan bakıldığında bu olaylardan dolayı Fenerbahçe sadece Trabzonspor Fenerbahçe maçının sonrasında çıkan olaylardan dolayı mı Fenerbahçe ligden çekiliyor? Fenerbahçe çok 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 tarihin, işte o 3 Temmuz'da tarihin en büyük kumpasına, Türkiye'ye kurulan kumpasla beraber aynı kumpasın içerisinde yerleştirilmiş olarak hedefe konmuş olan bir güzide, şanlı, tarihi olan ülkemizi yurt dışında sayısız defa temsil etmiş, göğsünde ay yıldızı barındıran bir spor kulübü aynı zamanda. Tamam, futbol spor olmaktan çıktı, bir endüstri oldu. Bunu anlıyoruz. Ama beraberinde amatör şubeler var. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama bu Fenerbahçeli o fanatikler, Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçeliler, bakın Fenerbahçe ayrı bir şey, Fenerbahçeliler ayrı bir şey, Galatasaray ayrı bir şey, Galatasaraylılar ayrı bir şey. Yani Fenerbahçelilerin hassasiyetleri üzerinden bazı şeyleri konsolide etmek, onu planlamak ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru varın bunu siz düşünün. Ama plan başka bir plan.
Biliyorsunuz neydi? Partizan'la Kızılyıldız maçı mıydı? Ben yazımda belirtmiştim. Yugoslavya'yı iç savaşa sürükleyen bir futbol maçıydı. Bir futbol maçının hemen arkasından Trabzon Fenerbahçe'de olduğu gibi hemen arkasından çıkan olayların neticesinde halk sokaklara indi. Bütün şehirlerde ve Yugoslavya iç savaşın yıllarca sürecek o vahşetin, acıların, ızdırapların içerisine bir futbol maçıyla sürüklenmişti. Türkiye'de yapılmak istenen bundan farklı bir şey değil değerli arkadaşlar. İnanın daha farklı bir şey değil. Türkiye'de bunun aynısı yapılmaya çalışılıyor, aynısı uygulanmaya çalışılıyor. Fenerbahçe üzerinden bir Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, Fenerbahçe üzerinden yaratılmaya çalışılan bazı planlar var. Tabii ki devlet aklı çalışıyor. Devlet bunların tedbirlerini alıyor. Devlet bunları öncelemeye çalışıyor. Ama siz siz olun kıymetli Fenerbahçeliler, bu gibi her kim olursa olsun, mevki makamı, statüsü ne olursa olsun sizleri bu yönde harekete geçirecek, sizleri bu yönde provoke edebilecek söylemlere ne olursunuz kulak asmayın. Ha, böyle bir şey varsa da sadece böyle ligden çekilmek gibi bunu olacak iş değil de, akla sığacak iş değil de bunu Fenerbahçe ile Galatasaray, hatta Beşiktaş, hatta Trabzon hep birlikte yapabilirler. Yani federasyona karşı bir tepki ise, federasyonu diş geçirilemiyorsa, söz geçirilemiyorsa Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bir araya geldiklerinde oraya allak bullak ederler. Çünkü bu yönetim de onların oylarıyla oraya geldi, federasyona geldi. Ama biz günün sonunda devlete yönelik bir tezgahlanan bir oyun olduğunu, hatta hatta direkt Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'na yönelik bir plan olduğu aklından yola çıkalım. Diyeceksin ki nereden Recep? Bakın günün sonunda bazı şeyler ortaya çıkacak. Gerçek niyetler, bu perdenin arkasındaki kimler varsa bu devlet onları da ortaya çıkaracaklardır. Ama Fenerbahçe gibi bir camiayı bu işlere alet etme aymazlığında olanlar başaramayacaklar. Daha söylenecek birçok şey olabilir, birçok ekleyeceğimiz şey olabilir ama mevzu anlaşılmıştır. Diyorum ki mevzu Fenerbahçe değil, siz daha anlayamadınız. Burada Gezi sürecinde, bir daha tekrarlıyorum, Gezi sürecinden bu tarafa devam eden o akıl, yürüyen akıl şimdi Fenerbahçe üzerinden devam ettirilen bir süreç var. Devlet milletiyle beraber, duyarlı herkesle beraber, böyle Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon o bu değil. Yani bunun önünde orada devlet mevzu bahisi geri kalan her şey de berbattır. O yüzden bunların önü alınacaktır. Gerekli adımlar yapılacaktır. Fenerbahçe'nin yöneticileri de aklı selimle hareket edeceklerdir. Manidar hareketler, manidar açıklamalar, manidar girişimlerden uzak durmaları gerekiyordur. Herhalde onlara da gerekli ikazlar, uyarılar, <coughs> tenkitler ve teklifler yapılmıştır. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Ama Fenerbahçe'yi ligden çekmek kolay değil. Beşiktaş keza, Galatasaray keza halka arz olmuş bir şirketi. Siz ligden çekeriz, ikinci lige düşürürüz, oradan tekrar şampiyon oluruz. Mesela o kadar kolay değil. Bu tamamıyla suçtur. Borsa spekülatörlüğüdür, yatırım spekülatörlüğüdür. Bunun da altını çizmek istedik. Bu akşam yetişebilirsek yine biz gündemimize döneceğiz. Siyasete döneceğiz. Biraz yine Tekirdağ üzerinden, yerel siyaset üzerinden tespitlerimizi sizlerle paylaşacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Hoşça kalın. Saygılarımı sunuyorum efendim. Allah sizlere sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Görüşmek üzere.